Tabii Siyonist işgal rejiminin saldırılarına, katliamlarına ilişkin tepkiler de devam ediyor. Gerek dünyadan tepkiler var, gerekse de yine Türkiye'den tepkiler var. Antalya'ya gidiyoruz. Antalya'da sivil toplum kuruluşları işgalcilerin Gazze'de yaptığı katliamı bir kez daha kınadı.
Siyonist yirmi bir Mayıs'ta tek taraflı olarak ateşkes ilan etmiş. Bu durum ise Filistin için zaferin başlangıcı ilan edilmiştir.
Siyonistlerin Gazze'ye yapmış olduğu saldırılara tepkiler devam ediyor. Bir tepki de Antalya'dan geldi. Antalya Kudüs Platformu tarafından düzenlenen kitlesel basın açıklaması Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Platform adına bir basın açıklaması yapıldı.
Siyonistler bu hezimetten örtmek için Mescid-i Aksa işgalleri yapmakta, İsrail Siyonist siviller de mescidimizi pis ayaklarıyla çiğnemelerine izin vermekte ve ayrıca herkesi bu pisliğe teşvik etmektedir. Fakat her ne yaparlarsa yapsın, İsrail bu hezimetin altından kalkamayacaktır.
Basın açıklaması Antalya Müftü Yardımcısının yaptığı duayla son buldu.
Beşincisi ve en önemlisi.